Benim adım Aras. Resim çizmeyi göstereceğim. Bir araba çizeceğim. Böyle şeyler işte. Ya, resim hobim olduğu için yapacağım. İlk arabayla başlayacağız. Bir kare çizeceksiniz. İçini açık maviyle boyayacaksınız. Ve sonra yan yatan bir dikdörtgen çizeceksiniz. Üstte oldu. Sıra altta. Oraya da orası kolay. Şöyle bir teker çizeceksiniz. Yani böyle yuvarlak aşağısına. Ve sonra yan yatan dikdörtgen gibi şöyle bir çizgi çizeceksiniz. Ve arabayı yaptık. Sıradaki şey ne olsun baba? Savaşçılar. Yarım bir tane yuvarlak çizeceğiz. Sonra onun diğer yarımına da sarıyla, yani turuncu veya sarı. Turuncu çok fazla böyle şey. O yüzden sarıyla yapacağım. Böyle yarısını da sarıyla yapacağız. Yani turuncu ne bileyim. Sonra da küçük bir yuvarlak yapacaksınız. Göz. Sonra böyle. Şöyle olmaz. Çünkü o zaman bağırır böyle. Böyle olmaz. O yüzden şöyle yapalım. Buraya da göz çizelim. Bu olmadı. Şimdi oldu. Ben büyük yapamaz. Tamam, çizdim. Sırada böyle bir tane kare çizeceksiniz.
Ve sonra da böyle bir dikdörtgen çizeceksiniz. Ve sonra da böyle bir çubuk çizeceksiniz. Sonra böyle kapatacaksınız ve şurayı da böyle karalayacaksınız. Zırhını yaptık. Şurayı biraz büyütelim. Ve buraya da yine aynı şekilde bir tane. Bakın oluyor. 5 ve aynı şekilde de buraya yapacağız. Ve bot koyuyoruz. Tamam. Sıra ellerde. Elleri yapınca bitecek. Baba, bir durdursak.
Neden?
Bir durdur.
Durmuyorum, sen devam et.
Baba, sence bunu yaptıktan sonra videoyu bitireyim mi?
Nasıl istersen.
Tamam. Bunu yaptıktan sonra video bitecek. Böyle yine şuradaki gibi böyle yarım şey çizdik. Eline de silah çizince bitecek video. Tamam. Ve video bitti. Kapatır mısın?
İleride başka video çekecek misin?
Çekeceğim.
Söyle onu da.
İleride başka videolar da çekeceğim.
İzlesinler mi seni yine?
İzlesinler. Diğer şeyler sonraki videoda ben ne çizeceğimi, ne çizeyim yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.